Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği yöneticileri Kızılay'a destek için kan bağışında bulundular. Uğur Mumcu Parkı içinde bulunan Fethiye Kan Bağış Merkezi'ne gelen Beşiktaşlılar, içinde bulunduğumuz dönemde kan bağışının büyük bir önem taşıdığını belirttiler. Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği Başkanı Özkan Torunoğulları da koronavirüs salgını ve Ramazan ayı olması nedeniyle resmi kurumlarla sivil toplum kuruluşları aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine ulaştıklarını kaydetti.
Fethiye Beşiktaş Taraftarlar Derneği olarak Türk Kızılay Genel Başkanı'nın koronavirüs on dokuz salgını nedeniyle kan stoklarının kritik seviyesinin altına düştüğünü açıklamasına istinaden e, sosyal sorumluluğumuzu yerine getirmek, e, sosyal farkındalık yaratmak adına bugün ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım kan bağışında bulunmaya geldik. Buradan kan vermeye e, uygun herkesi de kan bağışında bulunmaya davet ediyorum. Bu vesileyle de şimdiden herkesin Ramazan bayramını kutlar, hayırlara vesile olmasını temenni ederim.
Hijyen malzemeleri dağıttınız. Ee, başka projeler düşünüyor musunuz?
Hocam e, bizler bu süreçte e, yüz on tane yardım kolisini Fethiye Belediyesi, Fethiye Kaymakamlığı, Türkiye Sakatlar Federasyonu Fethiye Şubesi'ne e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması için verdik. Aynı zamanda sokağa çıkma yasağı süresince Fethiye Belediyesi'nin belirlemiş olduğu yerlere kedi köpek maması bıraktık. E, sokak hayvanlarının sahipsiz olmadığını e, göstermeye çalıştık. Aynı zamanda salı ve cuma pazarlarında da maske dağıtıp farkındalık yarattık. İnşallah bir Ramazan ayı sürecinde de e, bir sosyal yardımda bulunacağız. Bundan sonra da yine sosyal e, sorumluluk projelerimize devam edeceğiz.